Kıyafet. Şu an giydiğim.
Hı.
Bunu da mesela Weekend'de de kullanırım.
Yani. Ben gerçi uzun bir süre full janti giyiyordum ya.
Gider.
Bayağı giydim ya.
Janti candır bu arada. Ben de çok giydim.
Değil de bu yakıştı ya bu kıyafete.
Sende var mı janti? Ersin?
Janti mi? Ha, botlarda var diye ben şey yapmadım ya, zorlamadım.
Aha.
Ya Ersin abi.
<laughs> Hareketleri hak çıkartamadım demiyor. <laughs> Ulan var ya. Şimdi bak arkadaşlar, oyuna tekrardan janti gelirse Ersin e, tüm U C'yi ona basar. Aynı M dörtte olduğu gibi. Bu ziyarı herkeste var diyor. <laughs> Jantiyi yakalarsa var ya altmış yetmiş bin U C harcayabilir yani.
<laughs> Ee, Kanka yok ya, sarmıyor ya janti. Yere kadar. Ee, peki sen de dur bakayım.
Abi. R P S.
Şu var mı? Bu da
Hmm.
O ne ya?
değerli bir parça, biliyor musun? Bunun da var gideri.
Sen bu arada
Yeni gelen abi.
Bak.
bu yeni almadın mı bunu? Yeni çıktı bu.
Yok ya.
Aa, gözlüğü takamadım. Yok, ne yenisi?
Bir dakika, bende niye gözükmüyor ya? Yeşil kıyafeti giydim. Bu şey değil mi işte o metro muhabbetini dediğin?
Aa, o bu.
Ha, ona benziyormuş.
Ha, eskilerden bu seçtiğimde. Ee, şu var ya.
Bu da güzel. Bu hangi ara çıktı? Çarktan mı çıktı? Ben bunu çok az gördüm ha. Millet çark çevir çevirmedi bu benim giydiğimi herhalde.
Bunu mu? Senin giydiğin hangisi ya?
Bu işte.
Aa, adı ne kanki onun?
Horus. Horus diye çark gelmişti değil mi? Horus Driver seti.
Ha, Horus. Bakayım.
Bunu ödülleri aldan almıştım büyük ihtimalle. Sende de var. Sen de öyle almışsın.
Aynen.
Ha abi de almış.
Bunun çok yoktu çünkü bu oyunda.
Abi yan, yan, yan sanayisi var bende. Dur giyeyim.
Şu mu?
Nerede? Dur dur.
<laughs> Yok yok tam sesi.
Yok, yan sanayisi.
<laughs> Bu da var ya.
<laughs>
Yan sanayisi.
Şu ne ya?
Horus seti bu işte. Bak yan sanayisi bu Horus.
<laughs>
Kanka biz şunlara çok iyi kıyafet diyorduk ya R P'de. Sen bir ara bunu giyiyordun ha. Değil mi? Senin dediğin buydu Batman çantası.
Çok hayır hayır çok ye- giymem kanka. Çok giymemişimdir onu.
Şunun yarısı gözükmüyordu. Bunu hatırlıyorum bu arada. Hep bug'a giriyordu. Belden aşağısı gözükmüyordu.
Ha, olabilir. Kanka bu arada şu an giydiğim kıyafet de güzel değil mi?
Bu da garip.
Bayağı iyi değil mi?
Kanka. Bu ne? Bu, bu da şey set.
Jant.
Onda emoji bile vardı Ersin abi.
Kanka Janti'nin hani şeyleri var ya sizde. E, sırt çantası var mı peki?
Hayır abi bu sende var sadece. Evet. Hava atmıyor.
Bir tek bende var değil mi?
<laughs> Evet, şu an
Tamam, eyvallah.
Kardeşim şapkası var mı sende?
evet.
Çok önemli miydi?
Kanka çanta yoksa gerçekten hani ben e,
Yani bu. Gördün mü?
Peki gö- gözlüğü var mı abi?
Janti dediğiniz şapka.
Peki, gözlüğü var mı bu arada?
gözlüğü mü?
Ayıpsın ya. Al sana.
Janti'nin mi?
Göz... Evet abi.
Bakayım bir.
Tam jant oldu bak şu an. Bir dakika ben şuna bir dakika.
Şu an tam gözlüğüm.
Şunu da yaptım mı? Ben bir jantiyi giyeyim. Harbi diyorum bak.
Bak.
Aha.
Yok ben- bendeki gözlük janti gözlük bu arada. Şu an.
A- Bir bakayım ya, gözlüğe bakayım ilk önce.
Taktım.
Bu ne ya?
<laughs> Gözlüğe bak.
<laughs>
Nesi janti anlamadım. Ya ben onları genelde direkt siliyorum da buradan.
Vay.
Ya.
Bir ara şu kıyafetleri hatırlıyor musun ya? Ulan. Herkes bunu giyiyordu. Koruyucu ceket.
Şu bir ara çok iyiydi.
Hangisi?
Kanka şu şu bak.
Oo kanka deminki kırmızı çok iyi. Bunu hiç giymedim.
Bak.
Ama bu bunu çok giydim.
Ben bunu
Bayağı hani en uzun giydiğim kıyafet olabilir ya.
çok eskiydi o zaman.
Evet evet. En uzun giydiğim kıyafettir yani o.
Bu bu arada bende de varmış. Sen daha demin bunu diyordun değil mi? Yo. Bu muydu o?
Kanka o sende o sende yok da ama o güçlü dörtlüden birisi işte benziyor yani benimkine.
Weekend'de giydiğin.
Yakın. Bayağı yakın yani.
Bu da çok güzel oluyordu. Buz kaskıyla.
O buz kask vardı evet bir dönem. Nerede o?
Sende var değil mi o buz? Buz güzel.
Aynen.
Abi kıyafet bittiyse hadi silahlara geçelim.
Aynen taktım bunu.
Silahlarda ağlarsın yani kardeşim.
Bu da güzel.
Ağlayabilirsin.
Kime diyor?
Şey ya Ufuk.
Sana diyor.
Ha.
Ben yok. Bana mı diyorsun abi?
Ufuk sen sen kapışmak istemiyor musun?
Bakayım. Altın dörtsün abi sen hayır.
Oğlum ne kadar kıyafet varmış ya.
<laughs>
Kanka sen bir ara parçalamıyordun. Senden sonra ben de parçalamadım ha.
Şu an var ya bir sürü şey. Kanka bak.
Hala parçalamıyorsun değil mi? Sen bana söylemiştin ya parçalama diye.
Aynen aynen. Kanka parçalaya bassana, tümünü seç bakayım kaç çıkıyor sende.
Bakayım. Onu nereden yapacağım? Bir dakika bir daha envantere gireyim.
Ha, soldan. Envanteri açtın. Sol tarafta parçala.
Parçala dedim.
Aynen.
Evet.
Tümünü seç.
Tümünü seç dedim. Hepsini seçiyor mu?
Evet evet. Kaç çıktı? Parçacık.
yüz otuz altı bin sekiz yüz kırk.
Yuh. <laughs> Benimki niye bu kadar az? elli dört bin.
Sana kaç çıktı? Ay at o hesabı çöpe.
Aa pardon beş yüz kırk binmiş.
Ha o zaman iyi kanka ya.
Ya iyi biriktirmişiz ya.
beş yüz kırk.
Ne oldu ya? S- sen ne yapacaksın hesabı?
Abi niye yalan söylüyorsun?
Bir şey diyordu.
İyi ben yüz otuz altı dedim ama yani.
Ben şu an yayından bakıyorum ama neyse bir şey demiyorum.
<laughs> Kanka harbiden bu artmıyor elli dört binde. O kadar da şey yaptık.
Abi sen
elli mi gerçekten? Oğlum elli ne ya?
Evet.
Onu ben bir haftada kasarım ya.
Ya lan nasıl ya?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Biri şu an kayıt alıyorsa güzel video çıktı. Apollo versus Ersin Yekin. Zaten herkes versus atlıyor. O başlık çok izletir.
yar- yarın
Hesapta. <laughs>
Kanka gel Valorant bir ve bir.
Kanka onu bunu bırak. Ne oldu? Kıyafetlerin bitti herhalde Ersin'cim. Şş, alırım anahtarını.
Benim kıyafet biter mi ya? Başını ağrır burada.
yoksa duyduğuma göre kütüphane iki versus iki mi? Neyse tamam hadi geçelim.
Oğlum bu nasıl bir kıyafetmiş lan? Ben şunu ilk defa gördüm ben.
Oo ekmeğinde bak, Ufuk ekmeğinde ha bu şu an.
Ben Yunus abi siz hadi kapışın.
Ersin kapışıyor musun silahları?
Ee, silah mı?
Ya abi
Aha bak.
Kanka.
sen de şu varsa şu varsa tamam mı?
Şimdi bir dakika.
Ben sana kıymak
Silahta beni çok güzel
Sadece
istemiyorum ya.
geçer çünkü sen çok materyal için çok kutu açtın ya. Vektöründen uzusuna.
bak şu an
Bende o kadar
Evet evet.
kullanıyorum kullanıyorum.
desen yok.
Oyunda sadece üç kişi de var.
Kıymak istemiyorum.
Ne ya? üç kişi de varmış.
Kul- kullandım evet.
Neyi kullandın lan? Oyun oda mı? Custom mı?
Yok abi Groza'yı gösteriyor ya.
Yok abi şeyi silahı kullan. En nadirlerden.
Ha.
Neyse bir şey değil.
Yok sen kapışamazsın burada.
Ufuk bugün yürek yemiş abi. Uyandığı gibi yürek yemiş.
Yürek yemiş ya.
Evet evet.
Nerede olduğunu şaşırmış şu an. Evet, boyaları da topluyorum. Kanki bu arada şeyden topla ha. Bu eee, dükkan
Neyden?
Tamam.
var ya.
Shop'a, shop'u mu diyorsun?
Aynen aynen. Oradan şeyleri topla kesinlikle. Ee, gümüş bu gümüşle alınan boyalar var. Gümüş parçacıkla. on tane boya.
Ha.
Onun dışında
Onu haftalık mı alabiliyorsun?
galiba. Bir de onun dışında en aşağıda da şey var. beş tane eee, klasik kupon sandığı parçacığı.
Ha, arada alıyorum ya bazen. Bak hatta bugün almamışım, alayım.
Kanka bak ben biriktire biriktire kaç yaptım biliyor musun? dört yüz yirmi altı kutu.
Kaç?
Şu an yirmi yedi oldu.
Ben sana söyleyeyim. Ben de bir ara bayağı biriktirmiştim. Bakayım.
Ama tabii bunun içerisinde şey de oluyor ya. Bazen mesela şey açtık ya.
Şimdi
Çarklardan falan da geldi parçacık.
klasik sandık kupon olarak bakıyorsun değil mi Ersin?
Evet.
altı yüz on sekiz var bende de. bin yapmayı bekliyorum.
Şeyden mi alıyorsun sen de? Oradan mı topluyorsun?
Evet.
Ne ara çıktı oğlum o kadar ya? Gidip satın almış ha. Ekran ver.
<laughs> Var ya, iptal oldu. ikide iki şu an.
<laughs> Ya ekran versene e, Discord'dan bir görmek istiyorum ya.
Başka neye bakalım kardeşim? Veremem. Veremem.
<laughs>
<laughs>
Abi bence benim gibi çizi yoktur ya.
Kanka nerede böyle şey oraya yerleş yani. Hiç sıkıntı yok. Affetmeyiz. Ama parçacıkta senin bu kadar düşük kalmanı anlam veremedim yani.
Tamam göster. Tamam bir açar mısın?
<laughs> Yok, yok, lütfen.
<laughs> Misafire yapılmaz be. Ayıp ediyorsun.
Ayakkabılarda oh oh oh. Şu nasıl bir ayakkabı?
<laughs>
elli altı tane aynı ayakkabıdan varmış. Tabii normal o kadar gümüş parçacık sahibi olursa.
Ee, Holiday Market'te bedava sandık var olanı. Oo bak.
Bak bu, bu da güzel ha. Efsane bir zor çıkıyordu bu. Altın M dört
Efsane mi?
şey var ya.
Kıyafet mi?
Parga.
Yok be. Eskiden güzeldi.
Klasik sandıkta çok zor çıkıyordu bu ya.
Bilmiyorum. Şöyle ben kıyafetimi...
Tabii sen de olmayınca bilmezsin kardeşim.
Kardeş şu an gitmiyor ya. Valla elli tane kıyafet. Her hafta yeni bir şey getiriyorlar ya. Zarardayız.
Ya aslında o biraz şey ya.
Sende bu terlikler var mı kardeşim? Emoji delisi ayakkabısı.
Neymiş o bak. Ya Ersin'cim.
Var mı?
Bende onun çorapları bile var ya. Dur bakayım.
Evet bakalım. Evet. Bekliyoruz.
<laughs>
Bekliyoruz.
Bakayım. Göremiyorum ya. Al kanka parmak arası vereyim sana, ayıp ediyorsun ya.
<laughs>
Ya bunu istiyorum ya.
<laughs> Sende bu var mı? Parmak arası terlik. Bak şu an gördüm ha. Harbi değişik. Nereden çıkmış bu parmak arası? Evet bekliyoruz Ersin'cim.
Heh.
Parmak arası terliği.
Parmak arası mı var ya? Bizde öyle şeyler yok.
Bak. Bak kardeşim.
Evet.
Hadi sende de bu var mı?
Bir bakayım. Bakalım. <laughs> Parmak arası.
<laughs>
Evet.
Değil mi? <laughs>
Şu? Sandalet beyaz. Ersin'cim her şeye bir cevabın var senin.
Sende, sende bu var mı kardeşim? Bu sende.
Kanka ben botlarla çok ilgilenmiyorum böyle ayak.
Bak bunda bundan iki tane var bende. Büyük ihtimal sende bir tane vardır ya en azından.
Yok ya, çıkartmamışım onu.
Ha, bakayım.
<chuckles> Benim bir şey koyayım bari.
Sen <laughs> Kanka o var ya. Ee, bak. Ama
O şey nereden çıkmıştı? O simile ilk koydun. O, o eski olması lazım.
bu mu?
O terlik ha ha.
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
O çok eski ya, ben görmedim uzun zaman. Kardeş peki sende şu var mı? Şş, o kadar U C harcamıştın diye düşünüyorum. Bir dakika, nerede o?
Aa bir farklısı ha. Senin üstündekinin bir farklısı var.
Ama arka plan artık araba gözükmüyor değil mi? Gözükmüyor. Bu etek çıktığında ben çok sevinmiştim. P C P U B G'de çok değerliydi biliyor musun onu? Zor çıkıyor falan sanmıştım.
Hangisi ya?
Şu etekler var ya sandıktaki.
Ha. Evet evet. Aynen.
P C P U B G'de onlar çok değerliydi kanka normalde. Ee, ben herhalde
Sende şu kombin var mı ya? Herhangi bir tanesi.
Pijama mı?
Aa pijama var pardon ya. Bundan iki yüz elli tane kutu verdiler.
Yani yani lütfen. Bana daha şeyle gel Ersin'cim yani.
Ne istersin?
Ersin abi unicorn.
Kanka hakikaten bayağı şeyimiz varmış ya.
Oo, onu hiç göstermeyeyim. Kanka harbiden sen niye unicorn almadın ki? Bari diğerini alsaydın.
Vallahi
Diğeri var diye bir tane daha.
onda da şöyle bir sıkıntı oluyor.
Aynen.
Mesela yeni sezonda adam on sene öncesi, on sezon öncesi şey getiriyor. O da yani değişik ya. Alamayanlar bir daha alıyor.
Evet evet olmaması gerekiyor bence ya.
Benim şey arabası yok değil mi? O siyah bir tane eskitme var ya Uaz'da. O çok güzel. Onu bulsam ona elli bin U C bile veririm yani.
Ee, kanka sende neden bu yok? Kar doksan sekiz.
O neymiş? O benim en çok kullandığım Kar doksan sekiz ya.
Hani nerede göremedim.
Kanka
O ne ya?
dur dur yanlışa tıkladım.
Artistlik mi?
Bu, bu da güzel yalnız. Altın dersen bende bir sürü altın çıkar, haberin olsun.
Ha.
Nerede o?
Aç aç hadi aç.
Şu an altın piyasası yükseldi abi.
Kurmalı.
Bu mu?
Hayırdır kardeş?
Bu niye yok o zaman?
Gel abi. <chuckles>
O neymiş? Adı ne onun?
Ee, dokuzuncu sezon Kar doksan sekiz.
Se- sezondan veriyorlar.
<chuckles> Ya Ersin abi <chuckles>
Ersin'cim silahlara mı geçtik şu an?
Kanka çorak topraklar hiç görmedim sende ya. Yok kapışmıyorum ya sadece soruyorum da. Çorak toprakları.
Merak, merak.
Ha. Ejderha gazabı da vardır o zaman ha.
Vampir.
O hangisi? Bak onu, o yok.
Hadi bakayım.
O yok harbi ha.
<laughs> Neyse ya.
Vampir hangisiymiş ya?
Neyse. Boş ver kanka ya. Sonra anlatırım.
Kankacım ejderha gazabı var mıydı?
Ya bitti bitti. Kardeş bitti bitti.
Var mıydı bundan? Var mı?
Yok kanka o bende yok ya. Ya.
Ha, ona göre.
Herkes de olmalı.
Peki kardeş şunu bir görelim mi ya en son halini? Bak böyle oluyor.
Ha. Bakayım. Fark var. Evet, namlu.
Bayağı bir fark var. M yirmi dörtte ne var? M yirmi dörtte bir tane eski yükseltilmiş vardı. O bende yoktu mesela, o da güzel. Sende var mı kanka?
Ee, yok.
Ersin'cim bin doksan dördü de gösteririm. Gerçi bu herkeste var.
Bende bu yok ama ya bildiğim kadarıyla. Şu M yirmi dört.
Bende kanka bir bu oyunun verdiği var. Bunu da oyun verdi galiba. Değil mi? Bu da oyunun verdiği.
Ya bu da varsa çeker giderim.
S on dört gibi. O neymiş ya? Onu daha zaten yeni çıkarttın. Daha açmadın ki sen onu.
Ya beni ilgilendirmiyor. Bana ne?
<laughs> Daha yeni çıkartmadın mı sen onu?
<laughs>
Kardeşim eee, hemen bir dakika sana Ersin'de olmayacak desenleri gösteriyorum. Bak. Bu desenleri severiz.
M iki yüz kırk dokuz hepsi var kanka. Fazlası olabilir yani.
Kanka A U K deseni var mıydı?
Zaten hepsi sezondan alınmadı mı ya? M iki yüz kırk dokuzların. Hepsini sezon verdi.
Hepsini sezon verdi evet.
Benim bir dönem bir tane hesabım vardı. O hesaba ben ilk başladığım zamanlar bir avuk çıkmıştı. Çok güzel bir avuk deseniydi.
Hı.
Ee, sonra yeni hesaba geçtim. Ya ben e, onların basit çıktığını zannediyordum. Ha- Sonradan evet, avuk ne biliyor musun?
A U K deseni mi? Dur bakayım.
Hangi desen? Bak sana söyleyeyim. Ee, yeşil bir şeydi böyle. Ya ismini de hatırlar gibiyim ya.
Şu mu? Yo bu sezon. Şu var.
Nasıl bulabiliriz onu?
Yok yok değişikti. Groza gibiydi abi, ben hatırlıyorum bunu.
Bu olabilir mi?
Ee, bu değil. Ya ismi neydi ya? Ya bu desenleri desenleri gördüğümüz bir yer vardı.
Bu da değil. Değil mi? Bu olabilir mi?
O değil kanka.
Havada diyor.
Şu an o değil.
Başka diyor ki öbürlerini zaten oyun verdi.
Geç. Yok mu yeşil böyle?
Başka yok kanka. Yeşil yani bir yeşil bu var, bu sezonu zaten. Sezon ödülü bu.
Yok. Aynen bu değil.
Bu bir, bir tek bu vardı benim ödüllerden aldığım. Buz galiba.
Hayır, sezon on üçte mi aldın sen o avugu?
Bir çarpmış. Evet. S on üç yazıyor.
O bende var mı? Kesin yoktur ha. Almamış olabilirim.
S on üç yazıyor da Royal Pass S on üç yazdığında bu şey değil mi ya?
Vardır abi. Sezondan
Mesela S on üç dediği ya sezon ödülleri ya da şey değil mi?
Ha. Ha şu mu? Tamam tamam. Tamam almışım.
Ha, Royal Pass da var.
Kanka mesela bu, bunu ben ekstra almıştım bak. Bu
Abi onun
Bu
sende yok.
kanlı bilmem ne vardı.
sende var mı kardeşim? Ya şimdi bir bırakın da yani şimdi. Bu var mı
Hayır
Ha, bu evet
ya?
ş- ne o, o elindeki?
kanlı.
Kanlı yemin avuk.
<chuckles>
Süreli mi?
<laughs> Abi, İlla yemin mi edelim yani biz de?
Süreli mi sende? <laughs> Süreli mi kardeşim o?
Kanka sende şu var mı? Bu yoktur bak. Bunu çünkü çok şeyden almıştım ben. Köşede bir yerde çıkıyordu.
Ne o?
Bir tane çarkın köşesinde çıkıyordu buzul cadısı. Sen de almışsındır ya. O değil.
Aa, bu o zaman sende yok. Bendeki.
Nasıl yok kardeşim ya? Senin unuttuğunu bizim yapmışlığımız var.
Avare.
Avuk severiz. Bence en güzeli bu ya. Sen hangisini beğeniyorsun?
Ee, aa, ya kırmızı daha iyi gibi.
Avuk'ta.
Ya da yo bu iyi.
Bence bu güzel elindeki bak.
Kanlı yemin güzel, evet. Kanlı yemin seçiyorum kardeşim. Sende yok bildiğim.
Nasıl yok ya? Daha demin gösterdik.
Ee, Groza kaç level kanka? Kaça kadar yükseltti?
Kanka onu hiç almadım ben.
Ya saçmalığa bak ya. Abi ben kimle kapışıyorum ya?
Harbi diyorum. O zaman sinir olmuştum Groza'ya, açmadım onu.
Ya ben gidiyorum.
Ben en büyük pişmanlığı nerede yaşadım biliyor musun? M yedi yüz altmış iki çok güçlü bir silah haline geldi ya. M yedi yüz altmış ikiyi de açmamıştım. Unicorn mu ne vardı galiba? Yükseltilebilir bir tane var.
Hmm.
Hı hı.
Değil mi? M yedi yüz altmış ikide bir tane geldi yükseltilebilir.
Hemen hemen Ersin abiye bir hava atalım. Ersin abi hemen geç abi.
Ee, sende yok mu kanka o?
Yok ya, açmamıştım onu o dönem.
Yok abi. Şöyle anlaşıldı.
Ya bu yok mu yani şimdi?
Bir tek zaten oyundaki tek değil mi o?
Evet.
Evet.
Tek yükseltilebilir silah bende.
Tamam, ben hemen açayım. En güzel M yedi yüz altmış iki.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> İki tane var.
Bir de kanka bu geldiğinde Takashi gelmişti bir de. Sanhok'taki Takashi var ya. Onu da çıkardım da kullanmıyorum tabii.
Oğlum bu deseni gördüm de bu nasıl bir Q B S deseni ya? Adamlar resmen itelemiş bazı desenleri var ya arkadaşlar. Yani şunu sen tasarlamaya gerek duydun mu acaba şu benim elimdeki de? Sezon onun büyük ihtimalle.
İçinde bir şey gra grafiti falan mı bu?
Değişik ya.
Ee, şu hayalet kanka sen ne yaptın, bu hayaleti çıkardın mı? Tobias.
O nereden çıkmış ya? Yo, bende yok o.
Ya o abi ne yapıyoruz ya?
Ersin sende bu var mı kardeşim? Kar canavarı diyor bak.
Ne? <laughs>
<laughs>
Ee, neyse bunda kalsın, o güzel.
Bu var mı?
O değil.
Çıktım ya oradan.
<laughs> Olmayınca çıkıyor. <laughs> İşine geldi.
Var mı? <laughs> yirmi dört ya. Bu arada birinci olduk mu ya artık?
Kanka şu yeni pompalıyı göstersene ya, nasıl?
Hangisine diyorsun?
Sandıkta olan var ya, çıkart çıktım sana o. S on iki mi şey geldi ya desen.
O, o sende yok mu hala ya? Ciddi olamazsın.
<laughs> Yeni geldi, açmadık ya.
Ya ciddi misin ya gerçekten? Neyse dur göstereyim. Ah.
Sana bir yere şey göndermişlerdi. Sen kendin tasarlamıştın. O duruyor mu?
Ha, evet. Ee, bu ve bu. Nereye gitti o? Heh. Bunu tasarladım işte.
Hı.
Şu an herkes tasarlayabiliyor zaten. Onda şey kalmadı. Herkese.
Yok ilk sa- şey almıştı ya gece, hatırlıyorum.
Ha evet, yayıncılara özel bir şey yapmışlardı.
Bu muhabbet olmuştu.
Çok da işimize yaramadı. Bu ne abi? M dörde yapsa tasarlasak falan güzel de. S on iki K yaptılar.
Yani.
Ay. Neyse ya. Bu kadar yeter ya kanka, seni çok yordum. Ah.